Yani hep öyle kadınları konuşma. Müge.
Hep kadınları mı çekiştireceğiz?
Hay Dilge.
Çekiştireceğiz derken topyekün hepimizi şey yapıyoruz, katıyoruz.
Biraz da erkekleri konuş.
Çünkü yok dudağı öyle, göğsü böyle, omuzu şöyle, bacağı böyle.
Öyle, evet. Aynen.
Sıra erkekleri çekiştirmekte.
Haydi bakalım.
Evet, kim gelsin 45. yaşını kutlarken spor salonundan kaslı bir fotoğrafını paylaştı oyuncu Rıza Kocaoğlu. Önce kaslı fotoğrafı gelsin.
Evet. Nereden nereye kafası değil mi?
Evet.
Peki.
Yani sadece hani Aydilge diyoruz ya, sosyal medyada bir kadın işte bak dudağım ne kadar güzel, kaşım. Erkekler de başladı hayatım.
Evet, evet. Evet, evet.
Evet, evet. Yani çok beğenilme ve ilgi arzusu duyan insanlarız artık. Tüm dünyada böyleyiz. Ama benim dikkatimi çeken şey şu. Yani bu tarz bir pozu bir kadın verdiği zaman hemen yollu deniyor, ahlaksız deniyor. Mesela eminim ki bunun altına kimse ahlaksız yazmamıştır.
<laughs> Evet.
Kimse yollu yazmamıştır.
Evet.
Kimse sen işte senin ahlakın yok mu edepsiz yazmamıştır.
Evet.
Yani beğendik, beğenmedik falan demişlerdir. Daha fazla kas yap, yok çok olmuş, öyle şeyler yazılmıştır.
Evet.
İşte aradaki fark bu. Bu beni çok üzüyor.
Hı.
Yani gerçekten
Kadınlara daha acımasızca mı yorum yapıyor?
çok büyük acımasızlık var ve kadın bedeni üzerinden ahlak tartışması var.
Hı.
Erkek bedeni üzerinden değil.
Evet.
Ve gerçekten de şu çok önemli. Bence bedenlerimiz belli bir yere kadar bizi temsil edebilir. Yani bizi taşıyan şeyler bedenlerimizin çok ötesinde. Yani hayatımızdaki değerler çok daha farklı olmalı diye düşünüyorum. Tabii ki güzel olmak istemek, sağlıklı olmak istemek, övünülecek şeyler, kendi bedenini göstermek bir yere kadar teşhirden farklı bir olay.
Aynen.
Hı hı.
Hemen her şeye teşhir demememiz lazım, hemen yargılamamamız lazım. Ama şunu da unutmamamız lazım. Bizim bedenimizin ötesinde de göstereceğimiz özelliklerimiz olmalı. Yoksa çünkü
Eğer hiçbir özelliğin yoksa bedenini gösteriyorsun işte.
Evet.
evet o noktada öyle bir şey oluyor ve
<laughs> Sen çok kibarsın, ben o tarafa doğru çekeyim lafı. <laughs> Evet.
altı da çok boş oluyor. Çünkü nereye kadar göstereceksin ve nereye kadar evet ne anlatacaksın?
Onun da bir yaşı var. Bir yerden sonra Peki.
Ama Rıza için mesela Rıza üzerine vallahi yani genel konuşmalar yaptık. Aydilge'nin söyledikleri de çok doğru ama Rıza'nın mesleki duruşu var, çok yeteneği var, inanılmaz.
Tabii ki hiç Rıza Bey'le ilgili değil. Çok iyi bir oyuncu.
Ve
Evet.
Peki Rıza Kocaoğlu'nun bu noktaya gelmesinde biz magazincilerin de parmağı var.
olmaz mı? Var tabii ki. Ne yaptığını bak.
Çünkü neden? Bundan şimdi ama sağdaki fotoğrafı değil, yani şu kafasında püskülü olan değil.
Aa,
Esas bu fotoğrafı getirelim.
So.
aa, böyle miydi?
Oradan birkaç kare vardı arkadaşlar. Şimdi arkadaşımız Umut Ünver Bodrum tatilinde bundan yaklaşık 3-4 yıl önce Rıza Kocaoğlu'nu bu haliyle fotoğraflarını çekti.
Aynen.
Fotoğraflar böyle olay oldu. Oysa ki Rıza Kocaoğlu bir süre önce, yani kısa bir süre önce de öyle yine dümdüz şeydi, kaslıydı.
Sonra dedik ki kızacak böyle görüntülendiğinde. Kıyametler koparacak. Nasıl çekersiniz kardeşim beni tatilde diyecek. Fakat o bu durumu, bu kriz, başkasının kriz yaratacağı durumu öyle güzel tiye aldı ki Mustafa Sandal'ın aya benzer göbeğim doğal olarak diyetteyim diye çevirdi ve bizlere sundu ve sonra da dedi ki magazincilerin bunda parmağı ve payı var.
Evet.
Bir sıkı çalıştı. Biraz evvelki fotoğrafa geldi.
Vallahi helal olsun.
Evet.
Ama başka fotoğrafları da vardı da şimdi bu fotoğraf gelmiş.
Helal olsun.
Yani günün sonunda aslında bütün eleştirileri çok güzel evirdi, çevirdi değil mi? Çünkü kendine olan saygısı var ve mesleğine olan saygısı var. Kendini seviyor ve başkalarının yorum içsel belki takılmıştır da çok yansıtmadı, öyle diyelim en azından.
Takılmış olabilir ama
Takılmıştır tabii, evet.
Ama günün sonu o göbek gitmiş, gerçekten çok fit ve kaslı bir vücut gelmiş.
Evet.
Bazen de güzel etki yaratıyor magazindeki bu
tabii yaratıyor. İşte bazen kötü gelen bir pası bile iyiye çevirebilirsin.
yorumlar.
Hep de böyle seni pohpohlayarak bir yere getirmiyorlar ki.
Aynen.
Evet.
İki de canını acıttılar mı sen de onun üstüne basınca yukarıya çıkıyorsun.
Evet.
Peki devam edelim.
Edelim. Nasıl güzelsin.
Bütün anneannelerimiz,
Evet.
Ay.
babaannelerimiz, aile büyüklerimiz o madalyaları hak ediyor gönlümüzde. Çok tatlılar.
Evet, evet.
Vallahi çok çok yani onların hayır duasını almak da bambaşka bir
Çok Bitti.
Evet.
şey.
Duaların en büyüğü.
Ay ne kadar tatlı.
Kutluyoruz.
En
Vallahi.
Kutluyoruz torunla anneanneyi. Ece ile anneannesini kutluyoruz gönülden.
Evet, evet.
Şimdi sevgili izleyiciler diyeceksiniz ki İngiltere'de meydana gelen bir olay nasıl dünyayı sardı? Nasıl Türkiye gündeminin en tepesine oturuyor? Kate nerede? Kate'e neler oldu?
yani 83 gün boyunca
83'ü de geçti artık. 90'a yaklaşıyoruz.
tam bir şey yapacaktım, ekleyecektim. 83 gün boyunca böyle yediniz, bitirdiniz kendinizi, bizi, hepimizi. Çok doğal olarak arada da konuştuğumuz gibi yani Kate'seniz merak edilirsiniz. Müge birazdan çok acayip anekdotlar anlatacak ama ben öncesinde şunu söylemek istiyorum. Ya Kate niye bu kadar merak ediliyor? Aman ne var falan diyorlar Aydilge. Böyle diyorlar ki ama ne gerek var bu kadar merak? Ya nasıl ne gerek var ya? Yani bir prensessin. Yani hatta dünyanın yönetiminin merkezinde en çok dengelerin döndüğü bir prensessen eğer, arada başka şeyler de varsa konu. Müge bir başlasana şu başlıklara. Çünkü en son gelen fotoğraf.
Şimdi evet, en son gelen fotoğraflar, en son gelen bilgileri sizle paylaşalım. Şu an ekranda gördüğünüz bu takım kıyafeti 25 Aralık'ta Londra'da Noel kutlamasında görüntülendi Kate Middleton, Galler Prensesi.
Son. Evet, evet.
Sonrasında da bir daha halk arasında herhangi bir etkinliğe çıkmadı. Şimdi size kamuoyunda çokça konuşulan İngiliz basınında, dünya basınında yer alan haberleri topladık, alt alta bir aktaralım.
Katılmadım.
Karar ve yorum tabii ki sonunda sizin. Kate Middleton en son 25 Aralık'ta şu gördüğünüz fotoğrafta halk önüne çıktı. Ocak'ta karın bölgesinde ciddi bir ameliyat geçirdi. Kanser olduğu iddia edildi. Bağırsaklarının bir bölümü alındığı konuşuldu.
Evet.
Sonunda Crohn hastalığı diye bir rahatsızlığın pençesinde olduğu iddia edildi. Öldü bile denildi. Neyse geçelim. Bu arada tam bu sırada kardeşi Pippa'nın tatile çıkması, tatilden de mutlu görüntüler vermesi şu iddiaya neden oldu. Kardeşi eğer gerçekten konuşulduğu gibi bir ölüm döşeğindeyse o zaman kız kardeşi niye tatilde mutlu mesut görünsün?
Bu kadar.
Hadi bir çürür gibi oldu. Bu sefer Prens William'ın aşırı böyle çökmüş ve zayıflamış halleri, davetlere tek başına katılması tekrar o iddiayı alevlendirdi. Evde, yani sarayda yolunda gitmeyen bir şeyler var. William hiç eskisi gibi görüntüde bir performans sergilemiyor derken zincirleme gidiyor.
Güzel bir, değil mi? Nasıl bir senaryo bir taraftan? Zincirleme, evet.
Komplo teoricileri çok güzel senaryo yazıyorlar.
Evet, evet. Evet, evet.
Derken William'ın Kate'i en yakın aile dostları Rose Hanbury ile aldattığı ileri sürüldü. Beraber böyle aile fotoğrafları ve görüntüleri, işte bak aslında ona nasıl bakıyormuş, nasıl yan gözle süzüyormuş, onlar geldi. Kate'in aslında rahatsızlığından çok bu ilişkiyi öğrenip sarayı terk ettiği konuşulmaya başlandı.
Bak, bak, bak. Olaya bak.
Ve Kate'in çocuklarıyla fotoğrafı gündeme geldi.
Yazmaya devam. Hı hı.
Hatırlarsın o fotoğraflarda da oynama olduğu iddia edildi.
Evet, evet. Üzerine konuşmuştuk çok. Parmaklar uzamış, bel kısalmış, hırka yamulmuş falan diye uzun uzun konuştuk, evet.
Aynen. Fakat sonrasında Kate'in parmağında kayınvalidesi Diana'dan kalan, eşinin de kendisine nişan yüzüğü olarak taktığı yüzük yok.
Evet.
Ya da var gözükmüyor ama yok gibi.
Evet. Shop'ta kaybolmuş olabilir o.
İşte şop mu dendi, aslında o da Kate değil dendi. Hani yapay zeka ile oturtuldu çocukların arasına dendi ve Kate özür diledi. Güya saraydan öyle bir açıklama geldi.
O da, ona da Kate değil denildi, özrü dileyen.
Sonra aynen Yelda dedim.
Yani burada şöyle bir şey olmuyor mu Müge? Kate bir şey söylüyor sonrasında.
Kabul edilmiyor.
Biri kabul etmiyor. Sonra Kate özür diliyor. O da kabul edilmiyor falan diye böyle zincir devam ediyor.
Evet. Derken bir görgü tanığı The Sun gazetesine, İngiltere'nin en önemli bir magazinde önde giden gazetesi The Sun'a, şu fotoğrafta gördüğünüz, şöyle bir şey söyledim.
Evet.
Markette alışveriş yaparken bir anda karşımda William'la Kate'i gördüm. Şaşırdım kaldım ama ikisi de sağlıklı ve mutlu görünüyordu dedi.
Hadi oradan.
Bu sefer dediler ki yalan, gözün bozuktur, hadi oradan öyle bir şey görmemişsindir derken The Sun ve TMZ fotoğrafları ve videoları yayınladı. Bu kez de dendi ki o Kate değil.
Evet. Yine böyle gidiyor.
Evet.
O Kate. Çünkü The Sun'ın tabii böyle baksana şeyiyle, logosuyla servis edildi tabii.
Evet. Kate'in olmadığını da nereden çıkardılar? Aşırı zayıflamış dediler. Boyu uzamış dediler. Yüzü aşırı hani başka duruyor dediler.
Boynu kısalmış dediler.
Ve duble bak ne Aydilge yakaladıkları şey <laughs> şu.
<laughs> Onu anlatsana bir. Ama çok önemli bir detay o. Çok önemli bir detay.
Daha önce, yıllar önce çekilen fotoğrafta Kate ile William'ın boyu arasındaki farkla göya işte geçen hafta sonu saraya yakın bir markette, saraya yakın market deyince bir düşüyor.
Evet. Duymuşum.
<laughs> Çekilen görüntülerindeki boy farkı farklı.
Sanki bildiğimiz marketler gibi değil mi?
Ama ayakkabı değişir, duruş değişir, oradan boy farkı.
Evet.
Bence insanların hoşuna gidiyor yani dünya çapında magazinin hoşuna gidiyor.
Ama farka bak. Müge bir Allah aşkına bakar mısın? Yani o kadar ayakkabı farkı olmaz. Bu arada ayakları da çekmişlerdi şu an fotoğraf.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Bir karış.
Şu kıyafeti ben de hani onun stilini falan yakından takip ediyorum. Hoşuma gidiyor bir şekilde. Burada ayakkabısının altında bir yanılmıyorsam hani fotoğrafı açabilirsek ama bu kombinini hatırlıyorum, bir dolgu topuklu bir şey vardı. Burada düz babet gibi bir şey.
Burada dolgu topuk mu vardı?
Öyle hatırlıyorum.
Ben de düz diye hatırlıyorum.
Ama ya ne olursa olsun kadın ciddi bir ameliyat geçirdi. Bağırsak iltihaplanmasına bağlı Crohn denilen bir hastalıktan
Zayıflayabilir.
Çok zor bir hastalık, evet, evet.
bahsediyorlar.
Aynen.
İnsana ağrısıyla ameliyat sonrası döneminde, o nekaat döneminde iki büklüm edecek bir şeyden
Evet. Evet.
Ve
Evet, evet, evet.
bahsediyorlar.
ister istemez zayıflıyorsun, ister istemez çökebiliyorsun ki son fotoğraf, yani o markette kampanyadan faydalanmak amacıyla alışverişten çıkarken ki Kate'de ciddi bir şey var, çökme var yüzünde, zayıflık var.
Evet. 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 Şimdi denildi ki dublörü, hani bu dublörü kendisi çıkamıyor. Dublörü, bu arada dublör de iyi benziyor. Dublör de 12 yıldan bu yana bu işten para kazanıyormuş. Kate'e benzerliğinden bir günlük ücreti var. Şu an unuttum. Neyse. Sonunda The Sun ve diğer gazeteler dublörü de buldu. Dublörü Heidi Egan, görüntülerdeki kişi ben değilim. Sizi üzeceğim ama ben değilim. Videonun kaydı alındığı saatlerde ben öğrencilerime ders veriyordum dedi. O da çürüdü, yine inanılmıyor. Son bir gelişme daha. Son bir gelişmeyi de reklamlardan sonra söyleyeyim.
Evet, son maddemiz Kate'le ilgili.
Evet. Sarayla ilgili, Kate kriziyle ilgili son madde, son gelişmeyi de size aktaralım. Bu gelişi şeylerin yanına, krizlerin yanına bir de hastane skandalı eklendi. Kate Middleton'ın 28 Aralık'ta kaldırıldığı, ameliyat olduğu bir süre kalıp gizlice çıkarıldığı Londra kliniğinde güvenlik krizi patlak verdi. Çünkü buna göre 3 hastane personeli Kate Middleton'ın sağlık raporlarını kurcalarken, ele geçirmeye çalışırken yakalandı. Haklarında soruşturma başlatıldı. Tabii dünya merak ediyor ya, büyük bir ihtimalle alıp satacaklardı.
Evet, evet, ister istemez. Günün sonunda peki Kate nerede? Yine diyeceğim. O Kate değilse, Kate oysa, dublör oradaysa konuşamadım. <laughs> Kate nerede Allah aşkına?
Nisan'da ortaya çıkacakmış.
Ha?
Bekle.
Bekleyelim mi?
<laughs> Bekleyelim, görelim.
Bekleyelim o zaman. Bekleyelim. Aydilge çok teşekkür
Ben
Aydilge,
ediyoruz.
teşekkür ederim.
çok tatlısın. Çok teşekkür ederiz.
Siz de öylesiniz.
Ayaklarına sağlık.
Çok sağ olun.
Kate'le kapattık.
Teşekkürler. Evet, Kate'le.
Keyifle kapat. <laughs>
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.